Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için, kahvaltıda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu bir süreç. Bu süreçte e, hem sizlerle e, istişare etmek anlamında, hem sohbet anlamında, hem de gerek Ankara'daki e, yaptıklarımızı, buradaki yaptıklarımızı paylaşmak anlamında bir bilgilendirme adı altında bir kahvaltı yapmak istedik. Geldiğiniz için çok tekrar çok teşekkür ederim. Ankara'da e, bir beş altı gündür Ankara'daydık. Partimizin Ankara'da yoğun bir çalışması var. Aday belirleme noktasında aday adaylarıyla alakalı çok ince bir e, çalışması var ve en doğru adayı, kazanacak adayı bulacak şekilde bir çalışma yürütüyor. İnceleyip sık dokuyor. Önümüzdeki hafta içerisinde e, Mersin, Adana ve Aydın'ı açıklayacağı söyleniyor. Ve akabinde de önümüzdeki yılın ilk haftasında da Anamur ve Mersin'in diğer ilçelerinin açıklanacağı konuşuluyor. Biz de e, aday aday olarak parti içi demokratik yarışta e, elimizden geleni yapıyoruz. Topluma, Anamur'a, partimize elimizden gelen e, tanıtımı yapıp hem partimize de, hem partimize hem de e, kendimizin e, tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Anamur'da bugüne kadar yapılan, Anamur Belediyesi anlamında yapılan en önemli şey Anamur'daki sosyal belediyeciliğin olmayışı. Sosyal belediyecilik bizim partimizin ilkesel olarak en önem verdiği unsurlardan bir tanesi. Anamur'da biz e, inşallah eğer bu görev başta bana verilirse ya da partimdeki herhangi bir arkadaşıma verilirse bizim amacımız Anamur'da sosyal belediyeciliği. Aynı zamanda hem mali, fiziki ve hukuki anlamda uygulanabilir projeleri hayata geçirmek olacaktır. Çünkü benim şahsen en çok önemsediğim şey Anamur'daki yaklaşık iki milyar T L'nin üzerindeki bir dönen tarım bütçesinin, tarımından gelen bu paranın çok azı Anamur'da kalıyor. Yani biz bu paranın karşılığında gerek sosyal, gerek planlama anlamında çok az e, faydalanabiliyoruz. Bizim amacımız Anamur'u on yedi kilometrelik sahil şeridiyle, ören yerleriyle, ekonomik yapısıyla, tarımıyla Türkiye'nin cazibe merkezi haline getirecek bir yapılanmaya gitmek. Bu sadece sözde efendim şunu yapacağız, bunu yapacağız anlamında değil. Mali disiplini sağlayarak belediyede, personel verimliliğini sağlayarak, uygulanabilir rentable projeleri Hayata geçirerek gerek turizmde, gerek tarihsel ören yerlerinde, gerekse tarımda birbirine entegre ederek bir kent yaratmak hayalimiz var. Ve bu bağlamda da projelerimiz çok net bir şekilde hazır. Bunu inşallah adaylık bize nasip olursa bunu o zaman uzun uzun bu projelerden konuşacağız zaten. Biz düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, yapacak olduğumuz projelerin hepsi Anamur'un mali bütçesini bilerek, fiziki uygunluğunu bilerek ve <clears throat> hukuku bilerek, yani yetki alanlarımızı bilerek, gerçekten ayaklarımız yere basarak hazırlanmış projeler olacaktır. Ve bu projelerle Anamur'u e, hak ettiği çağdaş, sosyal ve aynı zamanda cazibe merkezi olacak bir kent haline getireceğiz. Bundan hiç şüphe yok. Çünkü e, benim Mersin Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği yaptığım dönemde en büyük, e, ya daha doğrusu en çok dikkat ettiğim şey e, bir yetki alanlarımızdır, iki mali bütçemizdir. Bu dönemlerde hiçbir e, projemiz afaki olmayacaktır. Popülizmle e, yaklaşmayacağız biz bu işe. Biz gerçekten ana ihtiyaçları uygulanabilir bir şekilde, her anlamda uygulanabilir bir şekilde hayata geçireceğiz. Buna inanıyoruz çünkü buna e, hem liyakat anlamında yeterliyiz, eğitimimiz buna müsait, e, hem de belediyeciliğin ne olduğunu biliyoruz. Sadece biz belediyeciliği, meclis üyeliği yaparak e, el kaldır, indir olarak yapmadık. Biz belediyeciliği, Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği yaparken çok aktif komisyonlarda bulundum ve bu aktif komisyonlarda bulunurken muhalefetteydik ve elimizden geleni hem mantık çerçevesinde hem parti süzgecinden geçirilen şekilde mücadelemizi ettik ve birçok kazanımlar da o dönemde elde etti Anamur. Bunda da benim e, en azından parmağımın olduğu söylenebilir bazı noktalarda. E, göreve gelirsek ki adaylaşırsak ben seçimi alacağımı net düşünüyorum. Bundan hiç şüphem yok, hiç kuşkum yok. Ve yapacak olduğumuz beş yıllık kısa, orta ve uzun vadeli projeksiyonlarımızın tamamı hazır. Tamamı e, ayakları yere basan projeler. Tamamı Anamur Belediyesi'nin bütçesiyle, Mersin Büyükşehir'in yetkisiyle özdeşleşmiş projeler ve göreceksiniz ki inanıyorum Anamur'da gerek sosyal belediyecilik anlamında, bunu altını çizerek tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü bugün Anamur'daki en büyük sorun sosyal belediyeciliktir. En büyük sorun popülizmdir. Biz sosyal belediyeciliği, çağdaş belediyeciliği, çağdaş kent anlayışını mutlaka Anamur'a getireceğiz. Bunu Anamur'un bütün doğal güzelliklerini aktif hale getirerek, halkın kullanımına açarak ve aynı zamanda Anamur'un Tercihle, tercihsel kullanım haline getirerek, yani bu ne demek? Turizmle tarımı birbirine entegre ederek bir e, cazibe merkezi haline getireceğiz ve tarımdan Anamur'un ürettiği parayı, tarımdan Anamurlu'nun yaptığı ciroyu, parayı Anamurlu'nun hizmetine sunacak bir çağdaş kent yapacağız. En büyük hayalim bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi alacağımızdan hiç kuşkumuz yok. Az evvel de bahsettiğim gibi biz, ben seçimi alacağımı düşünüyorum. Seçimi alacağız ve bir Nisan itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağdaş, katılımcı, sosyal belediyecilik anlayışını Anamur'a yerleştireceğiz ve ilk aylardan da Anamur bu anlayışı görecek, hissedecek. Hep beraber yöneteceğiz Anamur'u. Anamur'daki Anamurlu'nun, Anamurlu vatandaşlarımızın hayır dediği hiçbir projeyi gerçekleştirmeyeceğiz hayata. Disiplinli bir şekilde çalışarak biz farkındalık yaratacağız ve uzun yıllar Anamur Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetmesini sağlayacağız. Benim diğer aday arkadaşlarım da bu demokratik yarışta, parti içi demokratik yarışta hangi aday arkadaşımız aday olursa olsun, ben benim aday olacağımı düşünüyorum tabii ama hangi aday biz olamazsak hangi aday arkadaşımız aday olursa olsun bir Nisan sabahına kadar Ali İlhan Ayhan olarak arkadaşlarımla beraber sonuna kadar yanında örgütümüzün emrinde çalışarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir Nisan'da e, Anamur'da iktidar yapacağız.